Şimdi sayı dizilerine geçtik. Hazır mısınız arkadaşlar? Herkes hazırsa çok hızlı gidiyoruz.
Hocam ben en çok aşk dizilerini seviyorum hocam.
Kusura bakmayın.
O diziler daha iyi hocam. Sayı dizileri nedir ya?
Evladım aşk dizileri değil evladım. Polisiye diziler daha eğlenceli oluyor. Saçmalama.
Ha, pardon, özür dilerim. Bu sayı dizileri nedir hocam?
Ama evladım sayı dizileri sayılarla ilgili böyle ifadeler böyle ard arda geliyor ya.
Bunun dizisi de yapılır mı hocam ya?
Onlara bugün dersimize çok hızlı gidiyoruz. Çok özür dilerim. Ama çok hızlı ilerlememiz gerekiyor. Çünkü çok az kaldı. 3 gün kaldı. Ne yapalım ya?
Aynen hocam. Herkes aslında dikkatli bir şekilde dersi dinlemesi lazım değil mi hocam?
Yani bu şimdi dinlemese bile devamını hemen bu akşam ya 10 defa izleyebilirsin.
Ha, bir daha izleyebilir.
Çok hızlı gidiyorum ama zaten Ali Ünlü, ondan sonra Yavuz Kaya, Batuhan Can, Melisa Gezer, Eren Vurmaz, neydi?
Bir sürü kişi doğru cevap da verir. Tatvan ilçesinden bizi izleyenler var hocam.
Alfa, Berkin Açıkgöz, Ece Yılmaz, herkesi takip ediyoruz. Hiç merak etmeyin. Tevfik Çatalbaş, Osman Açıkgöz, maşallah. Herkes. İlayda Erdem maşallah. Şimdi sayı dizilerine başlıyoruz.
Tamamdır hocam.
Başladık. Aritmetik sayı dizileri deyince aklımıza artarak ilerleyen. Bak 3, 5, 7, 9. Kaça kaçar artıyor Tonguç?
İkişer ikişer hocam.
Mükemmelsin Tonguç. İkişer ikişer artıyor. Tamam. İkişer ikişer artıyor değil mi Tonguç? O zaman bunun ortak farkı kaçtır Tonguç?
İki.
2. Biz bunu R ile gösteriyoruz. Ortak fark diyoruz buna. Peki bu geometrik dizilerse çarpılarak artıyor. Çarpı 2, çarpı 2, çarpı 2 diye devam ediyor değil mi? O zaman bunun 2 dediğimiz R'si ortak neyi Tonguç'um?
Evet. Farkı.
Farkı değil bu sefer çarpanı.
Yani çarpanı.
Çünkü çarpılarak ilerliyor. O zaman aritmetik diziler artarak, geometrik diziler çarpılarak ilerliyor.
Anladım. Tamamdır hocam.
Bunun genel terimi, bak AN dediğimiz şey genel terim. A1 artı R çarpı N eksi 1 ile bulunuyor. Böyle karışık bir formülü var.
Anladım.
Merak etme öğreneceksin. Hiç zor bir şey değil bu. Bunun şeyi formülü ise A1 bu sefer çarpılarak ilerliyor Tonguç. Çarpı diyoruz.
Evet.
R üzeri N eksi 1 diyoruz. Bu da karışık formül ama merak etme.
Hocam.
Bu zaten TEOG'da var ya o kadar kolay çıkıyor ki bundan. Hiç korkmana gerek yok.
Çok sağ olun hocam.
Şimdi
Yüreğimi ferahlattınız. Sınav öncesi moral verdiniz hocam bana. Çok sağ olun.
ama sana şimdi hemen bir tane soruyla ne yapalım? Hemen çalışmaya.
Moralimi bozalım diyorsunuz hocam.
Moralini bozalım.
Teşekkür ederim.
Şimdi kaçar kaçar artıyor Tonguç bu sayı dizisi?
Dörder dörder hocam.
Mükemmel. Artı 4, artı 4. O zaman bu aritmetik mi geometrik mi Tonguç?
Aritmetik hocam.
Aritmetik çünkü artarak ilerliyor. O zaman bunun ortak farkı 4 Tonguç. İlk terimi ne Tonguç'um bunun?
5.
Mükemmelsin. Hatırlıyor musun? Demin yazmıştık. AN eşittir A1 artı R çarpı N eksi 1 diye bir şey yazmıştık değil mi?
Evet hocam.
O zaman AN'i söyleyebiliriz artık. Neden? Çünkü A1'i biliyoruz 5 artı ortak farkı biliyoruz çarpı N eksi 1 Tonguç. N eksi 1'i olduğu gibi bırakıyorsun.
Evet.
Tamam mı Tonguç'um? O zaman düzenlersek 5 artı bunu böyle içine dağıttığımız zaman 4N eksi 4 çıkar Tonguç. O zaman cevabımız 4N artı 1 çıkıyor Tonguç. Bu genel terim oldu.
Anladım.
Şimdi bana 10. terimini soruyor ya Tonguç.
Yuh.
Hiç zor değil. Hiç zor değil. AN'i bulduk ya neydi? 4N artı 1'di ya.
Evet.
10. terim A10'dur. O zaman N yerine 10 yazmışız. 4 çarpı 10 artı 1'den kaç çıkar?
41 kere. Ya maşallah hocam ya.
Allah maşallah maşallah.
Çok güzel anladım hocam ben ya.
Şimdi Anlaştık mı Tonguç?
O adamlar çözmüşler hocam.
Oh, bizden önce çözüyorlar. Ya efsanesiniz siz ya.
<laughs> Helal olsun ya.
Efsanesiniz ya. Herkes çözmüş ya.
Hocam bence bırakalım bu işleri ya.
O gün Ademcan, Murat, Turkish Players, Turgut Yazıcı, bu ne o ne o ne ya?
Hocam çok iyiler ya.
Herkes çözmüş. Derya falan. Tamam.
Daha soru çıkar çıkmaz cevabını söylüyorlar.
Maşallah. Şimdi ortak çarpan bak geometrik dizi olduğu gözüküyor. Neden? Her seferinde 2 çarpı 2 ilerliyor. Bak artarak ilerlemiyor. Bak burada 3 artmış, burada 6 artmış.
Evet.
Çarpı 2 çarpı 2 ilerliyor. Demek ki bunun ortak çarpanı nedir Tonguç? 2'dir Tonguç'um. Peki genel terimi ise şöyle bulunuyordu bunların. Hatırlıyorsan A1 çarpı R üzeri n-1 diye bulunuyordu. O zaman bunun ilk terimi ne Tonguç? Gözüküyor. İlk terimi 3. Tamam mı Tonguç'um? O zaman AN dediğimiz şey 3 çarpı 2 üzeri n eksi 1 Tonguç'um. İşte bu kadar genel teriminde bulmuş olduk.
Tamamdır hocam.
Anlaştık mı evladım?
Anlaştık hocam.
Sayı dizilerini bitirdik.